Sevgili arkadaşlar, bugün bu saat itibariyle yaş haddinden emekli olmuş bulunmaktayım. Meslek hayatımın son 12 yılını Beyşehir'de sizlerle geçirdik. Bu süre zarfında iyi kötü günlerimiz oldu. İsteyerek veya istemeyerek herhangi birinizin kalbini kırdıysam, sizleri üzdüysem sizlerden haklarınızı helal etmenizi istiyorum. Benim bir hakkım varsa sizlere sonuna kadar helal ediyorum. Tüm mesai arkadaşlarıma bundan sonraki gerek görev hayatlarında gezel, gerekse özel hayatlarında başarılar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Araklı Necmettin doğduğu topraklara, köyüne gidiyor. Haklarınızı helal edin. Allah'a ısmarladık.
Merkez anlaşıldı Araklı. Hakkımız helal olsun. Yeni hayatında başarılar. Ekip arkadaşlarım, yanımdaki arkadaşlarım da selamlar ayrıca.
81-10 merkez.
Merkez dinlemede.
Emekli personelimize bundan sonraki hayatında sağlıklı, huzurlu, nice nice yıllar dilerim. Allah yolunu, bahtını, kaderini açık etsin.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Bir mukabele.
34 devam edin.
21-70 emekli personel. Hakkımız helal olsun. Bundan sonraki hayatında başarılar dileriz. 81-70 konuşuyor merkez, emekli personelimize bundan sonraki hayatında başarılar dileriz. Hakkımız helal olsun.
Merkez takip ettik efendim. Ekiplerimiz, istasyonlarımız devam edin.
81-34 merkez. Bizden yana hayırlı olsun.
81-36 merkez. Helal olsun, hayırlı olsun Necmettin abime.
81-57 merkez. Hakkımız helal olsun. Sivil hayatında başarılar efendim.
81-82 merkez. Hakkımız helal olsun, hayırlı yolculuklar. Allah muvaffak etsin.
81-84. Necmettin abime yeni görevinde başarılar dilerim. Hakkımız helal olsun Necmettin abi.
81-80 merkez. Hakkımız helal olsun. Bundan sonraki hayatında sağlık ve mutluluklar dileriz.
81-50 merkez. Hakkımız helal olsun. Emekli personelimize ailesiyle sağlıklı, mutlu, huzurlu bir emeklilik hayatı diliyorum. Yolu bahtı açık olsun.
81-72 merkez. Hakkımız helal olsun. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz.
81-85 Emeklilik hayatında başarılar diliyorum. Hakkımız helal olsun.